Gerilim dolu takasın sonunda Reyyaz'dan sürpriz bir hamle geldi. Necmi, Aleyna ve Suat'ın bulunduğu araç kurşuna dizildi. Bu aksiyondan en büyük yarayı alacak isim Suat olur diye düşünüyorum. Aleyna ile Necmi sağ çıkacaktır. Ayrıca Nusret'in Aleyna yüzünden hiçbir kardeşimin canını tehlikeye atmam sözü Suat için gerçek olunca Cihan'la beraber Necmi'yi karşısına alacak. Artık bu saatten sonra kardeşlik bitecek. Bir nevi Aleyna'nın istediği olacak. Necmi Kuyucaklılardan kopacak. Öte yandan Cihan ile Nusret fikir ayrılıklarından uzak, ortak bir yolda yürümeye devam ederken polis olayı patlak verecek. Nusret'in başına buyruk davranıp da Cihan'ın henüz bilmediği bir olay var. Hatırlarsanız kimseye haber vermeden Zeki'nin evi basılmıştı. Zeki'nin polise gidip hem Reyyaz hem de Kuyucak grubundan şikayetçi olmasıyla Kürşat komiser eş zamanlı baskınlar düzenleyecek. Görev bilinciyle hareket eden Kürşat iki tarafın da işini bozarak Zeki Bey'i himayesi altına alacak. Dizinin evrildiği kadın konusuna gelelim. Özellikle Dilber ve Aleyna üzerinden kadın olmanın zorluğuna defalarca dikkat çekildi. İşte olanı biteni Azem'in yazdığı kitaptan öğrenen Piraye salacak, büyük bir organizasyon planlayacak. Maddi ve manevi gücü elinde bulunan kadın Piraye, Azem'e beklenmedik bir sürpriz yaparak tasarladığı fikri açıklayacak. Kadının refahını misyon alan bu etkinliğin herkesi bir araya getirmesi söz konusu. Yani Dilber ile Piraye uzun zaman sonra buluşabilir. Lakin büyük bir değişiklikle o da dayanışma. Bu zamana kadarki karşılaşmaları ister istemez Azem yüzünden soğuk geçti. İlk defa ortak bir amaca hizmet etmek için olası bir araya gelme durumu hiç şüphesiz iç ısıtan, derin mesajlar barındıran duygulu sahneleri doğuracaktır. Hele ki yeni yıl geliyorken açıkçası anlamlı bir sahne olur. Son olarak borç meselesi. Azem'e yayın evinden aldığı avans, Zerre'ye de mahkumun tehdidi yüzünden para lazım. Azem Ayça'ya verdiği özel ders yüzünden elli bin T L aldı. Tesadüf o ki Zerre'ye de tam elli bin T L gerekiyor. O para Zerre'ye gider mi diye düşünecek olursak bence gitmeyecektir. Çünkü işin içine Cihan faktörü girecektir. Cihan, Dilber'in itirafı sayesinde Zerre'nin diken üstünde yaşadığını öğrendi. Bu yüzden de hemen harekete geçecek ve Zerre'nin Cihan Seyhan'ın koruması altında olduğunu hapishanedekilere duyuracak.
Böylelikle Zerre bir nebze de olsa rahat edecektir. Azem ise henüz yayın evine borçlu olduğunu bilmiyor. Önümüzdeki bölümde öğrenecektir ve Edip Bey'in yerine geçen kadınla konuşmaya gidecektir. Elindeki parayla aldığı avansın bir kısmını ödeyeceğini düşünüyorum. Fakat asıl konu taslağa üstünkörü göz atan ve ön yargıyla yaklaşıp kitabı yayınlamama kararı alan yayın evi sahibine Azem Yücedağ'ın takınacağı ılımlı tavır olacak. Kadının bir kez daha düşünmesi, en azından tamamını okuyup karar vermesi için Azem'den ikna edici bir konuşma gelecektir. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.